Bir Kur'an mucizesinden bahsedelim. İki tane peygamberden ve gelmiş oldukları bir kavimden bahsedelim. Peygamberlerden bir tanesi kim? Musa Nebi, Allah'ın selamı üstüne olsun. Musa Nebi nasıl hitap ediyor kavmine? Ve iz gâle Musa li kavmihi ya kavmi. Musa kavmine dedi ki ey kavmim. Saf suresi 5. ayet. Allah'ın peygamberini kim tarif ediyor? Son kitapta Allah Teala geçmişten sahneleri bize anlatıyor. Şimdi bazı ilahiyatlarda bazı sapık profesörler türemiş. Bu hafta bir video seyrettim. Sapık bir profesörü ilahiyatta öğrencilerin önüne getirmişler. Öğrencilere konferans veriyor. Konferans esnasında oradaki ehli sünnet öğrencilerden bir kalabalık o profesörün, o sapık profesörün kitabından bazı paragrafları almışlar, kağıtları önlerine koymuşlar. Soru sorma vakti geliyor. Sapık profesöre öğrencilerden bir tanesi ayağa kalkıyor ve şöyle diyor. Hocam, sizin kitabınızda diyor ki Kur'an'daki geçen geçmiş kavimlere ait bütün hikayeler İncil'den ve Tevrat'tan çalıntıdır. Yani size göre Muhammed Aleyhisselam son peygamber, bu hikayelerin Kur'an'da bir sürü hikaye anlatılır. Geçmiş kavimlerden, Musa Nebi'den, İsa Nebi'den, Davud Aleyhisselam'dan, Süleyman Aleyhisselam'dan onlarca hikaye anlatılır. Ama bunlar günümüzdeki Dede Korkut masalları değildir. Bunlar Allah'ın bozulmaktan koruduğu kitapta anlattığı hikayelerdir. Yani yaşanmış, yaşanmış olaylardır. Bunlar yaşanmış hikayelerdir. Bu profesör ne diyor? Hayır, bunlar İncil ve Tevrat'tan çalınmış olan uydurma hikayelerdir. Ve bu alıntıları, çalıntıları son peygamber Muhammed yapmıştır. Yani bir peygamberin yalancı olduğunu, hırsız olduğunu, sahtekar olduğunu söylüyor profesör. Oradaki öğrenciler de bu suali o hocaya soruyorlar. Siz son peygambere yalancı dediğinizin farkında mısınız diyorlar. Siz bu kitaba korunmamış, çalıntı bir kitap dediğinizin farkında mısınız diyorlar. İşte reformist, işte mezhepsiz, ilahiyattaki bir hoca. Bu hocanın yetiştirdiği talebeler nasıl olur? Ehli sünnet mi olur? Yoksa peygambere ve sahabeye küfreden bir nasipsiz mi olur? Bir mealist mi olur? Bugün ülkemizde gördüğünüz ne kadar peygamberimize ve sahabeye küfreden mealist varsa bu kafalı adamlar yüzünden yetişiyor. Bunlar yetiştiriyor ve onlar devamlı reddediyorlar. Peygambermiş, mucizeymiş, sahabeymiş, yalan söylemezlermiş. Hepsi yalan. Meali oku, bunun dışındaki her şey sahte, her şey yalan. Meali oku diyorsun da buna da yalan diyorsun. İşi artık Kur'an'a kadar götürdün. Allah'ın peygamberine küfrettin yetmedi. Sahabelere küfrettin yetmedi, artık Kur'an'a küfrediyorsun. Ve diyorsun ki içinde geçmiş kavimleri anlatan bütün hikayeler uydurmadır. Çalıntıdır.
Oradaki öğrenciler bu tepkiyi koyunca tabii oradaki nasipsiz adam, oradaki İslam düşmanı cevap veremiyor ve rezil oluyor. Kardeşler, Allah Musa Nebi'nin kavmine hitabetini gösteriyor bize. Bakın nasıl hitap etmiş. Ve iz kâle Musa li kavmihi ya kavmi. Musa kavmine dedi ki ey kavmim. Bir sonra gelen ayette de ondan sonra gelen peygamber, arada yüzyıllar vardır. İsa Nebi'den bahsediyor. Ve iz kâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail. Dikkat buyurun. Musa Aleyhisselam'la İsa Aleyhisselam hangi kavme peygamber olarak gönderildi? Beni İsrail, Yahudilere gönderildi. İkisi de Yahudilere gönderilmiş peygamberlerdir ve Yahudidir ikisi de. Ancak Musa Aleyhisselam kavmine hitap ederken ne diyor? Ya kavmi, ey kavmim. Peki İsa Aleyhisselam hitap ederken ne diyor? Ya Beni İsrail. Ey Beni İsrail. İsa Nebi Yahudilere hitap ederken asla ya kavmi dememiştir. Ey kavmim dememiştir. Hep Beni İsrail, ey İsrailoğulları, ey İsrailoğulları, Allah size bunu emrediyor. Ey İsrailoğulları, putlara tapmaktan vazgeçin. Bak kavmim demiyor. Ama aynı insanlara Musa Aleyhisselam hep kavmim diye hitap ediyor. Neden? Peşi peşine gelen Saf suresinin 5 ve 6. ayetleri. Neden böyle yapıyor? Bakın, İnsanlık tarihi boyunca ilk insandan beri bütün insanlar babasının adıyla süre giderler. Günümüzde bile ülkemizde soy isimler kimden gelir? Babanın soy ismi neyse kız ve erkek evlat soy ismini ondan alır. Hatta ve hatta evlendiği kadın da soy ismini kimden alır? Kocasından alır. Çünkü insanlığın başındaki ilk insandan beri insanlara Adem oğulları denmiştir. Havva oğulları değil. Bu kitapta Allah Teala bütün insanlığa seslenirken nasıl sesleniyor? Ya beni Adem'e. Ey Adem oğulları. Niye ya beni Havva edemiyor? Ey Havva oğulları demiyor? Hayır. Soy babadan devam eder. Sen nereye aitsin? Sen nerelisin? Annen Bursalı, baban Arnavut. Sana ne derler? Sen Arnavutsun. Neden? Baban nerelisiyse sen de oralısın. Şimdi Musa Aleyhisselam'ın babası nereli? Beni İsrail, Yahudi. Musa Nebi'nin babası da Yahudi. İsa Aleyhisselam'ın babası nereli? İsa Nebi'nin babası yok. Babası olmadığı için ne diye hitap ediyor? Ya Beni İsrail. Ey İsrailoğulları. Bu Allah Teala Hazretleri'nin Kur'an'da beyan ettiği mucizelerden bir tanesidir. Bu aynı zamanda İsa Nebi'nin Kur'an'ın diğer ayetlerinde kavmine olan hitabet şekli bir gerçeği de ortaya koyuyor. İsa babasız olarak sadece bir kelimeyle dünyaya geldi. İsa Allah'tan bir kelimedir ayeti bunun bir delilidir.
Anası Meryem bir bakireydi. Hiçbir erkekle temas etmedi. Hiçbir erkekle evlenmedi. Hatta Cebrail Aleyhisselam, Kur'an'ın anlatımına göre Cebrail Aleyhisselam Hazreti Meryem'e senin bir çocuğun olacak dediğinde Hazreti Meryem ne cevap verdi? Bana hiçbir erkek eli değmemişken. Bakın, bana hiçbir erkek eli değmemişken benim nasıl çocuğum olabilir? Kur'an yine bilimsel bir tespiti ortaya koyuyor. Bir kadının çocuğunun olabilmesi için ne gerekiyor? Bir erkeğin ona temas etmesi gerekiyor. Buradaki temas nedir? Cinsi münasebet. Hazreti Meryem diyor ki bana bir erkek eli bile değmedi. Bırak münasebeti. Benim nasıl çocuğum olacak? Allah'tan korkarım diyor. Bu Allah'ın takdiridir. Onun demesiyle olacaktır. Allah sadece bir ol demeyle Hazreti Meryem'i hamile bırakmıştır. Ve Hazreti Meryem'den kim dünyaya geldi? İsa Nebi dünyaya geldi. İsa ibn Meryem'e diyor Kur'an'da. Mesela bütün insanlar babasının adıyla anılıyor. Ama İsa Aleyhisselam kimle anılıyor? Ve izgâle İsa ibn Meryem'e. Meryem oğlu İsa dedi ki, bakın annesinin adıyla anılıyor. Çünkü babası yok. Halbuki bugün İncil'lere baktığınız zaman İsa Aleyhisselam'ın soykütüğünü ortaya koymuşlardır. Babası Yusuf'tu. Onun babası şuydu. Onun babası buydu. İncil'de İsa'nın soykütüğü var. Babası olmaz diye bir şey olmaz. Mantığımıza uymuyor bu. Bir baba koyalım demişler, Yusuf'u koymuşlar. Böyle iş olur mu?